Arkadaşlar dışarı gelin.
Ana Ece çağırıyor. Ece çağırıyor. Efendim Ece.
Arkadaşlar. Heh.
Allah kulağım patladı. Uy Ece.
Arkadaşlar bir şey
<laughs> Kulağımdan.
Aa, uyuyordum ya, ne oluyor ya?
söyleyeceğim.
Ana.
Çok iyi bir fikrim var.
Sabah sabah ne fikriymiş Ece?
Evet Ece ya. Kulağım arkadaşlar.
Öyle güzel bir şey ki.
Benim kulağıma bağırınca Ece ben duyamamaya başladım.
<laughs>
Sanırım sağır oldum. Çok mu bağırıyorum?
Aleyna sağır mı oldun?
Çok mu bağırıyorum?
Arkadaşlar Aleyna biraz çok bağırıyorsun. Hazır mısınız o zaman? Şimdi arkadaşlar ben YouTube'da ne gördüm biliyor musunuz?
He, ne dedin Ece?
Yer.
Ne dedin?
Aleyna!
Ya Ece kulağımın megafonla bağırdığın için sağır oldum Ece.
<coughs>
<laughs> Ay Allah'ım ya.
<laughs>
Aleyna!
Allah!
Aleyna bak ya bak bak tamam. Beni dinlemek istiyor musunuz? İstemiyorsanız şunu görün isterseniz.
O ne Ece? O ne? O ne? Ne o?
Şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar bu kutunun içinde iPhone on yedi Pro Max'in her rengi var, tamam mı?
Anlat bakalım. <gasps>
Bir tanesini seçeceksiniz.
iPhone on yedi Pro Max mı?
Ama bunu kazanan kişi seçecek,
Vay ben turuncu turuncu turuncu.
Eee
kazanmayan değil. Evet,
Aa, neden ki?
ya.
lacivert rengine kadar var arkadaşlar.
Ne?
Turuncu rengine kadar var.
Kırmızı var mı? Kırmızı var mı? Kırmızı var mı?
Kırmızısı da var, pembesi de var, her şeyi var.
Ne?
Ne? Aa, gerçekten mi? Abo ben pembe isterim o zaman.
Evet. Ama arkadaşlar herkes bunu kazanamaz öyle kolay kolay.
Allah'ım.
Bir
Ece ne yapacağız
E niye o zaman her renk
challenge
kazanmak için?
yaptırttın?
yapacağız. Her şey pembe.
Challenge mı? Ne challenge'ı? Ne?
Bastığımız yer, yediğimiz yemek, gözümüze sürdüğümüz maskara, dudağımıza sürdüğümüz şey, gözümüze taktığımız lens, her şey.
Ha? Yok, bir de nefes aldığımız hava.
Yok artık. Ece yüz, yüzümüze kozmetiklerimize karışmayalım ya.
Evet.
Sadece kıyafetlerimiz olsun.
Hayır, yere bastığımız da öyle.
Ondan sonra. Ha, tamam.
Saçımız da öyle.
Yok ya.
Kıyafetimiz de öyle. Saçını tamamen pembe yapacak.
Ya yuh.
on yedi Pro Max'leri götürüp çöpe atacağım.
Yuh artık.
Tamam tamam kabul ediyorsun.
Da da da.
<laughs> Benimki zaten pembe.
Da da.
<laughs>
Ya da ya
<laughs>
Şanslıyım ha.
da çöpe atsan zarara giriyorsun. Ne olacak ha? At.
Ya atma atma atma. Tamam tamam. E, Ece.
Bunları sizin kredi kartınızla aldım. Ailenizden kredi kartlarınızı aldım.
Ne? O zaman ne anlamı var?
Abo. Vallahi ya.
<laughs>
Tuh. Annemden isteseydim alırdı. Ece kaç bir saatliğine değil mi? Bir saatliğine pembe oynuyoruz. Pembe challenge.
yirmi dört saatliğine.
Nay. Çok zormuş ya.
yirmi dört mü dedi?
yirmi dört mü? Arkadaşlar kabul edenler zıbıldasın. Kabul edenler zıbıldasın.
Neyse kabul ediyorum, değer. O telefon için değer.
Tamam kabul ediyoruz Ece.
yirmi dört saat kalırım ya, ne olacak ki?
Ece ne zaman başlıyor challenge?
Ha?
Arkadaşlar herkes Bilge gibi bisikletlerine binsin çünkü birazdan süre başlayacak, yere basmak istemezsiniz.
Ana hemen bisikletimi alayım.
Oo.
Tamam Ece bisikletimi almaya gidiyorum.
Ben hemen şöyle bisikletime bineceğim. Oh tamam. Süre.
Heh, bindim mi?
Aha, onunla olur mu? Hmm, bu sayılır mı?
Senin sen
Yere basıyor mu sizce?
Yok yok ayakları
Snoopy.
Aha, pembe olur.
yukarıda. Tamam.
Pembe olması lazım ama saymam. He tamam.
Tamam tamam pembe
<laughs>
O zaman süre başladı.
oldu tamam.
Ana!
Nereye gidiyoruz biz ya?
Ece ekranın üstünde süre ilerliyor ha.
<laughs>
on iki sıfır beş.
Evet.
Ana tamam. Şimdi ilk nereye gidiyoruz Ece?
İlk öncelikle arkadaşlar gelin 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 kuaföre gidelim.
Allah! Yere basan kaybeder. Bakın hemen bisikletten saç boyatmaya atlayacaksınız ki ben benim boyatmama gerek yok. Ben bu riskten kurtuldum. Bakıyorum.
Benim kaküllerim olmuyor ki ama.
Yere yer olsun. Yere basanı bak yere basanı hemen tespit ederim ha, haberiniz olsun.
Derinin de kakülleri olmuyor bakın.
Bakın. Ece boyayabildiğiniz kadar sorun yok. Şimdi.
Ya ben saçımı pembe boyatmam.
Aha.
O zaman iPhone on yedi Pro Max
Olmaz. Kaybedersin.
Ha ta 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 ta.
gidiyor.
Tamam bakıyorum arkadaşlar. Bak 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 Nur'a bak. O bir taraf pembe diye orada duruyor.
Benim saçım yok ki diyorsun Opi.
Şimdi. Evet evet. Yere mi bastı o?
Aleyna benim saçım yok.
Aa Snoopy çok üzgünüm ya. Yere mi bastın yoksa? Ana onun saçı yokmuş. Pardon tamam.
Benim saçım yok.
Oldu.
Yere basmadım ben.
Ha, Snoopy bir saçın yoksa sorun yok. Kaybetmemiş sayılırsın ya. Değil mi?
E, evet bence de.
Bu arada Aden.
Tamam saçım oldu.
Evet olmuş. Aden'in saçı boyalı değil. Bakıyorum buradan. Ee, Ece. Ece.
Efendim.
Sen dikkatli seyretsene Ece. Kaybedenleri şey yapacağız şimdi.
Seyrediyorum.
Aden, Aden yere basarsa kaybetmiş sayılacak.
Ha.
Ben hepsini izliyorum buradan.
Ha.
Bak şimdi.
Ben de izliyorum.
Ya of ya.
Tamam. Aha. Aha oturdu.
Pembe olmak keşke kabul etmeseydim challenge'ı ya.
Nur'a bakın.
<laughs>
Nur arkadaşlar aşağıya düşeceğim diye makinenin üstüne çıkmış.
Nur Hakan. Ah Nur yere bastı gördüm. Bak basıyor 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 gördüm.
Aa basıyor.
Bastı. Bastı.
Bastı.
Nur bastı.
Bastı mı?
Şike. Hakem şike hakem.
Evet bastı. Vallahi bastı. Gördüm. Gerçekten bastı. Nur bastın. Gördüm. Değil mi?
Ay şunun üstündeydi sonra yere düştü ama.
Bastı.
Yere düş.
Evet evet. Yere düşünce
Her yere
Şike.
bastı şu an.
Şike.
düştü.
Evet bastı.
Eğer ki buna da vermezsen şike hakem ya.
Tamam gelin şurada oylayalım arkadaşlar.
Heh.
Kimler elendi, kimler elenmedi?
Elimize şey alabiliyor muyum?
Elendi diyenler elenmedi. Arkadaşlar hadi deyin bakalım.
Tamam. Ece elendi. Sen burada dur Ece.
Yazıyorum.
Elendi diyenler bu tarafa geçsin.
Her şeyde böyle yapacağım. Her elenen elenmeyen de böyle yapacağım hadi.
Yani hakem
Tamam. Ece.
yere
Elendi mi elenmedi mi yazın bakalım.
Heh, onu alabiliyor musun?
gittiğini herkes gördü yani.
Vallahi ben yazıyorum hemen.
Yani
Onu yazıyorum.
buna da eğer ki e,
Ya Efe ya.
Ya uzun yazma.
<laughs> ya tamam tamam.
<laughs> Ece bir şey diyeceğim. Elendi yazısını pembe yazmayanlar da elenir bu arada. Bakalım kimler yazmayacak.
Evet, evet.
Ana bakayım kim.
Hayır, elinizdeki pembe değil, hepiniz elendiniz.
Pembe ya Ece bak benimki pembe görüyor musun?
Bak yazısı pembe.
Hayır. Gelin gelin takip edin beni, takip edin, takip edin, takip edin. Gelin, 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 gelin.
Ece onu demez yazıyı pembe yazdık. İlla onu almak zorunda değiliz. Pankart dedin. Ama bu sırada
Oho oraya kadar gider miyiz ya?
Vallahi ya oradaki markete, hazır markete gitmişken pembe bir şeyler bulursak alalım ya. Değil mi?
Gelin ya Allah Allah.
Ben Ece, ben herkese bakıyorum Ece. Ece sen şey olsana ya, kaptan olsana, izlesene insanları.
Aleyna alacağım zaten. Alın bundan, alın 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 alın. Sinopya Ömer buraya gel. Şimdi Nur elendi mi elenmedi mi yazın.
Hı hı.
Çok kısa yazın.
Ya of ya. Bütün bütün herkes elendi diyecek zaten. Ele geç ya.
Aa, elendi.
Vallahi ya dur şimdi. Aa, kim? Kim? Bakalım. Elendi diyenler bir tarafa, demeyenler bir tarafa geçsin işte Ece.
Evet Aleyna. Bence de ben öyle diyecektim ama şey, elendi diyenler bu tarafa gelsin.
Hı.
Elenmedi diyenler bu tarafa gelsin.
Eh, tamam. Şimdi ele.
Elenmediler buraya, elendiler buraya.
Bana bir daha söyle.
Rüya elendi deyip koca bir ünlem koymuş.
Tamam, ben de bu tarafa geliyorum.
Bakalım.
Elendi.
Bug oldu sayılmaz. Elendi, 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 elendi. Bug oldu sayılmaz. Elenmedi. Bence elenmedi.
Kaça kaç?
Değmedi, koltuğa değdi.
Kaça kaç?
Hı. Kaça kaç şimdi?
bir, iki, üç, dört, beşe dört.
Beşe dört.
Elenmedi mi? Hangi
Aa, ama Nur
Elen.
taraf kazan?
sayılmaz ki.
Evet Nur, Ece Nur'la sen şurada bir durun. E, ortalıktan bir çekilin bakayım. Ha?
Tamam siz de buraya gelin elenmedi diyenler. Çok o tarafa geçmeyin.
Tamam.
O tarafa geçmeyin de görelim. Şu tarafa gelin.
Karışmasın evet. Heh, tamam.
Hayır bu tarafa, bu tarafa. Heh, gel Zerosi.
Evet.
Tamam. Ee, bence elenmedi, koltuğa değdi. Elenmedi. Elen dört elendi, dört elenmedi. Ne olacak arkadaşlar o zaman şimdi? Eleniyor mu?
Sen karar vereceksin Ece. Sen karar vereceksin. Sen karar ver.
Arkadaşlar bence dört elendi, dört elenmedi olduğu için devam etmesi gerekiyor.
Hey!
Devam mı etsin? Tamam, devam ediyor o zaman. Hadi bakalım.
Hey!
Aa!
Ne oldu?
Aa!
Hey!
Aa!
Aa!
Arkadaşlar şey yapmamıza bile gerek yok.
Sayılmaz. Şike.
Sayılır.
Sayılmaz. Şike.
Hayır.
Sayılır.
Herkes gördü.
Herkes gördü.
Herkes gördü.
Basbayağı çıplak ayaklarında yere bastın.
Bu da aynı şey oldu ve herkes elenmedi dedi.
Kanka.
Yazıklar olsun, ben gidiyorum.
Elendi.
Ece.
Elendi. Elendi.
Ece yine söylesene, elendiler bu tarafa, elenmediler bu tarafa diye.
Hey!
Elendiler bu tarafa, elenmediler bu tarafa.
Ya.
Tamam. <laughs> e, Orçun elendi diyenler benim tarafıma gelsin.
Aha.
Elenmedi diyenler o tarafa gitsin. Hı hı.
Ben oynamıyorum.
<laughs>
Hepimizin bisikletlerinin lastiği siyah diyor.
iPhone on yedi'de sizde kalsın. Saçımı boşu boşuna pembe yaptım. Oynamıyorum.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya.
Ben eve gidiyorum.
<laughs> Bay bay Orçun.
Bye bye.
Bay bay. Orçun elendi.
Şimdi sıradaki etap kıyafet Rockstar'a.
Şimdi size şey yapmazsam ben.
Evet. O akşam da saat beş oldu ha Ece.
İki dakika bekleyin, geliyorum. Gidin Rockstar'a gidin.
beş saat gitti. Gidiyoruz biz. Aa,
Bıdıdıt bıdıdıt. Bıdıdıt bıdıdıt. Bıdıdıt bıdıdıt. Alo Orçun. Alo. Bak sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ha, beni mi arıyordun sen?
<laughs> Yok, dedemi arıyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağım biliyor musun? Onlara komplo kıracaksın. Bazılarına bisikletten düşmesini sağlayacaksın, tamam mı? iPhone on yedi o kadar kolay satılan bir şey değil sonuçta.
Ya evet, ben de farklı renkli araçla onlara değmeyi düşünüyordum. Öyle deyince son- sonuçta eğlenecekler.
Evet, mükemmel fikir. Bir de ne yap biliyor musun?
<laughs>
Su falan fışkırt onlara, şey yapsınlar, tamam mı hadi.
Mantıklı, farklı renk.
Tamam, şş, baş. Geldik. Şimdi sıra kıyafette arkadaşlar. Üstünüze pembe kıyafet giyeceksiniz ama pes pembe, pes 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 pembe bir kıyafet giyeceksiniz. Okey? Giyin bakalım.
Tamam. Allah. Ay şuradan şöyle inelim. Heh, şöyle yere şey dizelim. He.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Sizler benim eğlenmeme sebep olmuşsunuz değil mi?
Evet oldular. Arkanıza bakın.
Yok yok olmadık.
Bu elimdeki rengi görüyor musunuz?
Olmadık ya.
Pembenin tam tersi mavi.
Mavi.
Eğer ki size bunu sıkarsam yarışmadan elenip telefona ve, ve, ve,
Aa. Ana söyleyemedi.
Ve dersiniz.
<laughs> ya <laughs>
Hadi o zaman aralarından bir kişi
Ana. Saklanın.
söyleyemedim.
seç ve sık.
Kimi seçiyorum biliyor musunuz?
Ana şuradan.
Kimi seçiyorum biliyor musunuz? Kimi seçsem?
Beni seçme, beni seçme, beni seçme lütfen. Saklandım, beni seçme.
Ayana'yı seçiyorum.
Hayır. Hayır ne olur beni.
<laughs>
Şaka şaka.
<laughs> Şaka yapmış.
Snoopy'yi seç. Snoopy'yi seç ne olur. Snoopy maviye boya.
Şaka, şaka yapmışım zaten.
Maviye boya onu.
Nur, oradan çekilin, Snoopy'ye yapacak.
Maviye boya. Ana.
Snoopy eğlendi. Çünkü o maviye boyandı.
Ya. Efe saçıma gelecek Efe.
<laughs>
Çekil. Aleyna anne içine girdim diyor.
E, soyulmaz. Üstüne geldi mi geldi? Bak gözünün üstünde mavi var.
Efe, Snoopy'yi kucağına al.
Efendim?
Elenenler senin kucağında dursun. Bana ne diyor?
Evet.
Hile falan yok.
Allah'ım.
Sen benim elememe sebep olduğun için telefona ve, ve,
Yok.
Ne oldu ya?
<laughs> ya
Ne oldu?
<laughs>
ya şu vedayı bir söyleyebilsem artık.
<laughs>
Hadi.
Ana.
O zaman kıyafetlerinize bakayım. Ben arkadaşlar sayılmıyorum. Zaten telefonları da ben aldım. Şeyi de ben aldım. O yüzden ben giymeme gerek yok. Bilge mükemmel.
Ay vallahi işte ilk bulduklarımı giydim Ece. İlk sıradakileri ben. Pembe pembe. Ana pembe giymeyen var mı?
Pembiş pembiş pes pembiş.
Bakayım.
Pembe
Şimdi ise
Ana.
giymeniz için son on, dokuz, sekiz,
Ece. <laughs>
Aha.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ece elendi.
Herkes pembe giydi.
Ece elendi.
Ece.
Ya ben zaten spikerim.
<laughs>
Telefonları ben satın aldım. Ne diyorsun?
Heh, doğru.
Efe saçına ne oldu lan? <laughs> Kestirdin mi?
Pembe saça katlanamadım ve sıfıra vurdum.
<laughs> Çok komik
<laughs>
<laughs>
olmuşsun. Allah'ım karnım çok acıktı benim ya.
Şimdi yemek etabında. Evet, size yemek söyledim arkadaşlar. Gelin. Ee, şöyle gelin gelin şuradaki banklarda oturalım.
Aa, şöyle bir şey yapalım.
Gelin banklarda.
Evet. Ece sen böyle sıra sıra yemek diz, tamam mı? Bizim arkamız kapalı olsun. Önümüzü bir dönelim, farklı renk yemeğe gelen kaybetsin. Bazıları pembe, bazıları başka renk koyacaksın, tamam mı?
Tamam. O zaman şöyle dizilin, şöyle dizilin, dizilin böyle. Herkes arkası dönük dizilsin.
Tamam, arkamızı dönelim.
Ama şeylerinizle dizilin böyle. Nedir onun adı? Yere basmayın.
Bisikletlerinizle.
Evet.
Hayır şöyle şöyle.
Dizildik.
Evet.
Tamam.
Gelin gelin hepiniz böyle arkanız dönük dizi, içinize girmeyin.
Dizildik.
Uzak durun. Çok uzak durmanız lazım.
Evet. He. Tamam, güzel. Bence iyiyiz şu an.
Tamam. Hazır mısınız?
He.
Şimdi koyuyorum yemekleri o zaman.
Allah'ım bana ne renk gelecek acaba? Allah'ım. Allah'ım lütfen farklı bir renk gelmesin. Farklı renk gelen kaybediyor değil mi?
Evet.
Şans eseri koyuyorsun değil mi? Aha. Allah'ım bu turda bana ne renk gelecek acaba?
Senin ne olduğunu çok bilmiyorum. Galiba arkadaşlar.
Aa Ece araya... Ece keşke şey araya bir şey koysaydık kimin nerede olduğunu bilmeseydin.
Ay evet.
Kutu. Aa kutulara girelim.
Baştan yapalım. Bekle.
Tamam baştan yapalım. Sen görmeden biz kutulara girelim tamam mı?
Durun durun şey yapalım.
Sen de
Gelin. Gelin arkadaşlar. Gelin.
pembe tuvalet koysun Efe. Efe buraya pembe tuvalet koy bir sürü. Kaç
Ne
Evet evet.
kişiyiz?
alaka?
Bakın
Evet pembe.
Heh.
bekleyin.
Tamam pembe tuvaletlere girelim tamam mı?
Dur gel gel gel.
Bakın şöyle şöyle pembe tuvaletler koy.
Evet koy.
Ay şu şu şu.
Hayır hiç
Hayır o değil. Öyle
<laughs>
öyle değil.
görürüz. Şundan koyup pembe boyayacaksın.
Evet biz de içine gireceğiz Ece tamam mı sen yokken? Sonra sen de.
Bu tuvalet değil ki, bu kabin.
Ben görmezken.
Evet Ece buraya gelsene. Evet Ece bana gel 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 gel.
Ben bakmıyorum. Arkadaşlar bu arada sizler doğum günü hediyesi olarak ne isterdiniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdi birini pembeden farklı renk mi yapacağım?
Hayır.
Hepsini pembe. Hepsini pembe
He.
Hepsini pembe yapacaksın.
yap.
Arkadaşlar şu anda kabinlere girdiler. Ben ise onlara milkshake vereceğim. Ee, farklı renkte milkshake olan kaybedecek. Koyuyorum. Hazır mısınız?
Tamam koy Ece koyduktan sonra da tek tek çıkarız tamam mı? Koy bakalım.
Sana, sana ve sana milkshake.
Koy koy. Koy koy koy. Tamam. Allah'ım.
Sizlere de bundan.
Ece sıra sıra çıkart şimdi bize.
Tamam.
Bir numarayı çıkart.
Bir numara aç.
Git bakalım kimmiş.
Bakalım kimdin? Bir numara.
Bir numara kim?
Beyza'ydı. Yere atladı zaten. Zaten Beyza'nın arkadaşlar yeşili vardı.
Aa.
Yere atlamayın sakın.
Ah be. İki numara kim?
Yere atlamayın. İki numara.
Evet.
İki numara Aden'di ve arkadaşlar güvenli milkshake'i vardı. Üç numara Aleyna'ydı ve.
Dur ben bakacağım. Ben bakacağım. Dur. Güvenli milkshake'ime.
Güvenli milkshake'im vardı Aleyna.
Allah.
Aa!
Dur çıkmadım Ece. Ay çıkmadım daha çıkmadım. Pembe şeyin için sen güvenilir demiştin. Değil mi?
Rüya. Arkadaşlar dört numara.
Rüyanınki pembe mi?
Yeşil milkshake'i vardı.
Aa Rüyanın yeşil mi?
Evet. Rüya'nın yeşil, Beyza'nın yeşil.
Aa!
Aleyna ne yaptın?
Düştüm yanlışlıkla.
Ya! Arkadaşlar beş numara Derindi, pembe milkshake'i vardı.
Hı.
altı numara Ebru'ydu, yeşil milkshake'i vardı.
Allah.
yedi numara Bilge'ydi, pembe. sekiz numara Nur'du ve pembe milkshake'i vardı.
Ama elenenler benim yanıma gelsin kankalar.
Aleyna sen elenmeden
Ana.
<laughs> Yanlışlıkla oldu ya.
elendin yani ya. Şimdi arkadaşlar ben şöyle tahmin ediyorum, siz acıktınız. Size çok güzel bir yemek ısmarlayalım.
Çok acıktık.
Gelin şöyle.
Ben istedim.
Burger.
Bir anda burger barına.
Ben istediğim renk yerim valla.
Bakın yerler
Ha?
Aa.
pembe.
Oh be, basabilirsiniz
Nasıl pembe?
Alın hamburger, hamburger,
arkadaşlar.
Açık şey gibi.
hamburger, hamburger. Acıkanlar yesin arkadaşlar.
Ana oh.
Bir sürü hamburger.
Arkadaşlar. Şş, oyundakiler sakın yemeyin. Bakın hamburger pembe değil.
Ya Aleyna niye söylüyorsun?
<laughs> Ece hepsi yerse kim kazanacak? Sen mi kazanacaksın? iPhone on yedi Pro Max'i.
Aa!
Hmm, arkadaşlar.
Allah Allah.
O zaman bir dakika.
Hı.
Eğer tuvaletleri silmediyseniz tuvalet oyunu çok eğlenceliydi. Bence bir tur daha yapalım. Ben çok beğendim.
Tamam, kalanlar girsin ama dikkat edin, yere basmayın ha. Benim gibi.
Tamam, nereye girdiğinizi görmüyorum. Kaç kişi kaldı bu arada?
Kaç?
Dört kişi kaldı galiba.
Dört.
Elenenler girmesin.
Dört tuvalet sil.
Aa, dört.
Gel dört tuvaleti sil bakalım.
Dört tane. Dört tane siliyorum. Tak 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 tak.
Tamam, dört kaldı.
Tamam, hazır mısınız? Girin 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 bakalım tuvaletlerin içine. Bakmıyorum. Karıştırın kendinizi.
Hadi bakalım.
Hadi baş, başlıyorum.
Kim gelecek?
Şimdi hmm, arkadaşlar.
Kimine versin acaba? Hangisine ver? İki tane eleyeceksin Ece. İki tane kalacak.
Sana yeşil ya da yok. Sana ye- Aa, kime yeşil? Sana ve sana yeşil verse. Bir kişi mi? Bir kişi mi kazanacak?
Hayır, iki tane vereceksin.
İki tane kalsın.
İki kişi kalacak.
Tamam.
Evet. Ama hangisini vereceksin acaba?
Sana ve sana, sana veriyorum.
Karar ver artık.
Sana ve sana da pembe veriyorum.
Ana.
Bir numara, iki numara pembe, bir numara, iki, diğer üç, dört numara arkadaşlar yeşildi.
Bakayım kimler kaldı. Ana kimmiş onlar? Bir ile iki de.
Bilgoş. Yo, Bilgoş'u
Abo!
İgo.
pembe, pembe, pembe.
Bir, yok artık Ece.
Aa.
Elendi artık Bilge.
<laughs> Kimler kaldı?
Değil mi Bilgoş? Oo.
Aden mi?
Yok diyor.
Aden elendi mi? Aden kaçtı? Aden iki, ikiydi sanki.
Evet. Nur'la birisi kaldı. Aden kaldı galiba.
Derin mi kaldı Nur'la?
Değil mi? Ana.
Ohana.
Nur'la Derin Derin. Evet. Nur'la Derin. Ana. Ece sen git.
İkide Derin mi vardı? İkide Aden yok muydu?
Evet. Yok, Aden Bilge'nin yanındaydı bence.
Okey, tamam. Şimdi arkadaşlar ne koyalım?
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Yine mi aynı şeyi yapıyoruz?
Evet, bir tanesi bir tanesine koyacaksın karışık. Hadi kızlar girin bakalım.
Arkadaşlar ne koyayım? Ne koyayım? Bu sefer cupcake koyacağım.
Bu sefer
Dur, daha girmediler.
Bu sefer
şampiyon ol, şampiyonu belli olacağı maç.
Daha gelme.
Bakalım kim kazanacak.
Ha, çocuklar bisiklete gerek yok artık. He?
haydi o zaman geleyim mi? Ay dur, daha girmediniz mi?
Gel.
Geliyorum.
Gir, yok girdiler girdiler.
Ay hangisi bilmiyorum.
Gel gel gel. Evet bilmiyorsun. Hadi bakalım.
Şu milkshake'leri kaldırayım. Hazır mısınız?
Bisikletlerin arkasında isimleri yazmıyor değil mi? Yok. Tamam. Haydi bakalım.
<laughs> Allah'ın dediği olur.
Hazırız.
Sen çıktın, sana koyuyorum.
Ana.
Tamam mı? Sen çıktın. Sana da bunu koyuyorum. Hazır mısınız?
Evet. A. Çıkın dışarı.
Tuvaletleri kaldırın.
Kaldır Efe.
Kaldırıyorum ve...
Bir numara kazanan iki numara hediyeyi kazandı.
Kazanan Derin. Derin oldu.
Arkadaş bir numarayı da tebrik ediyorum.
Derin kazan. Aa!
Koyacak bir şey olmadığı için osuruk bombası koymak zorunda kaldım.
Allah be Ece.
Ve şampiyon Derin oldu.
Kim oldu ya?
Evet.
Şampiyon Derin.
Derin hangi renk iPhone on yedi Pro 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 Max istersin?
Ana. Telefoncuya gidelim. Gelin telefoncudan seçsin.
Evet. Tamam.
Koşun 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 koşun.
Benim vardı arkadaşlar yanımda. <laughs>
Eh, telefoncu da Ece sendekiler açılmış kutu. Ben açılmamış kutu isterim ben olsaydım. Heh.
Aleyna bunlar açılmış kutu.
Eh. Lacivert isterim diyor.
Lacivert bak bak şu lacivert bak.
İnebilirsin artık bisikletten. Kazandın kazandın. Ana Bilge suratına bile Ece Bilge'nin suratına bak.
Temiz.
Ece.
Oo, çok da kazanmak istiyordu bu oyunu kuşum.
Ona da ver, ona da ver. Ona da ver iPhone.
Bilgoş sana da iPhone veriyorum. Al bakalım.
Hadi gülümse Bilge. Ay kıyamam ben ona ya.
Gel gülümse gel bakalım. İn bakayım ondan in.
<laughs> Allah'ım yüzü bile pembeye boyamış çocuğum ya.
Ya ne kadar çok istemiş arkadaşlar.
<laughs> Kazanmak için.
O zaman gelin bakalım.
Gelin.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Kel Orçun'la birlikte videomuzu bitiriyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.